Tık tık tık. Tık tık tık. Oğlum kapı ne ya? Kapıyı kim çalıyor anasını satayım bu saatte. Kanka, kanka. Dur oğlum, seni tanıtalım. Arkadaşlar ona da Ahmet aramıza yeni katıldı. Benim arkadaşım bir yerden gelmiş. Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Evet, bir yerden geldim. Bana da diğer bölümde ev yapacaksınız değil mi? Yapacağım, hem de içini göstereceğim. Yes be kanka. Kanka bir tane bir şey duydum. Ne? Bir tane şey varmış ya. Oyun. Oyunun içine giriyormuşuz. Ne alaka ya? Yani şey ya da şuna şöyle diyelim. Level atlama oyunu. Level atlama oyunu mu giriyoruz? Götürsen beni. Aga bak ileride. Allah Allah. Abi burası level oyunu mu? Evet oğlum, istersen şu tabelaya bak. Ne yazıyor? Oyun oyna. Aga hadi gel. Tamam aga, ben burada bekliyorum. Geleceğim birazdan. Tamam. Tamam aga. Ya bu ne oğlum ya? Emre zorbacı arkadaş kim? Hayır gelme. Üf, temizleriz birazdan. Tamam aga. Sen gir. Ben bahçene bakacağım. Mis koku alayım. Tamam. Dur bir gidelim ya. Bir şey diyeceğim abi, bu kaç TL? Ücret yok oğlum. Ücret yok mu? O zaman giriyorum. Aa. Oh. Allah Allah. Burası neresi oğlum? İnşaat yerine mi geldik? Bu ne oğlum? Kalır ben burayı incelerim de. Yani bir şey de yok yerde. Hoş bir yere geldik. Bu ne oğlum ya? Neyse ben portaldan geçiyorum. Aa. Evet arkadaşlar. Oğlum bunlar ne? Abi vallahi bunları kırmak istiyorum. Ha, dur. Abi bir şey var mı bunları kırmak için? Dur. Sandık. Yes be, bunları kırmak için bir şey var. Hem de iki tane var. Dur. Abi elmasları ve demirleri ve altını aldıktan sonra netherite kazmayla elmasları kastım. <laughs> Oh, al abi şunları al al. Oh, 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 al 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 al. Vallahi bastır. Oh, çok güzel oğlum. Çok güzel. Oh, al al al. Al şunları. Allah Ahmet'in evini yaptırırız bunları. Ya ben söyleyeyim.
Ahmet'in evini ben yaptırırım. Şimdi arkadaşlar Netherite kazmada sıra. Oğlum çok güzeldi lan. <clears throat> Kas kas kas. Vallahi bastır. Bastırın agalar. 10 tane de elmas toplayayım. Oh. Çok güzel elmaslarım oldu. Bunlar bende kalsın. Kazmaları almayalım. Şöyle gidelim. Ha ha ha. Nerede kapımız nerede? Burada. Oğlum burası neresi? Parkur yapacağız galiba. Sonra aa, ölüyorum. Oğlum su falan yok mu? Oğlum bu ne? Aa, ölüyor. Öldü. <laughs> Neyse arkadaşlar en azından son bir tane daha şans verdiler. Bam, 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 bam. Heh. Oo, oğlum bunun içinde bir şey yok. Ha bunun içinde bir şey yok ya. Boşuna parkuru geçtim. Ama her şeyi kaptık. Oğlum ya niye bunun içinde bir şey yok ya? Aa, sandık beni delirtme. Adamlar troll koymuş anasını. O zaman şimdi yine git. Ah, düşme düşme. Neyse ben gidiyorum. Aa! Agam. Ana ana çıktık la. Evet oyunumuz bu kadardı. Agam çok güzel geçti bak. Elmas, altın ve demir. Oğlum onları nereden buldun? Oyundan. Oğlum ben de istiyorum ben de. Tamam oyuna gir o zaman. Aga hemen giriyorum. Hı? Arkadaşlar müzik geliyor ama siz duymuyorsunuz. Çiki çiki bam bam çiki çiki bam. Ama müzik çok güzel ama siz duymuyorsunuz galiba. Çünkü oyunun sesi kısık. Ama ben Minecraft karakteri odaklıyorum. Çiki çiki bam bam çiki çiki bam bam. Oğlum çok güzel lan. Neyse. Bu kadar müzik yeter. Çıkartalım ve atalım. Bakayım şuraya. Hadi bay ben gidiyorum.
Neyse arkadaşlar. Daha parkura geldik. Şöyle lavları basmadan geçeceğiz galiba. Burası parkur değil mi? Evet parkur çünkü orada sandık var. Şimdi geçmem lazım buraya dikkatlice. Dikkatli ol. Dikkatli ol Ahmet. Ev yapılacak. Oh, kendimi risk attım. Oh, ha. Oğlum pembe lan. O troll galiba. O troll. Ah, oğlum. Ah, çok sıcak. Oğlum az daha düşecektim. Oh. Ama arkadaşlar bu troll galiba. Pembe var çünkü. Dur sandığın içine bakalım. Ya of ya trollmüş ya. Arkadaşlar ben bir dahaki leveli nasıl geçeceğim? He ben adam. Yani oyunun kurucusu. He sen dışarıda bekleyen adam mısın? He ben seni ışınlayacağım ya. Şey yapmayı unutmuşuz. Portal yapmayı unutmuşuz. Of ya tamam. Işınla. Vaa. Heh. Ben buraya geldim tamam. Elmaslar mı? Yes be evimi yaptırabileceğim. Yes be. Neyse evimi şey arkadaşım yaptırmaz ben yaptırırım. Yes be. Yes be. Arkadaşım da galiba şey açıyor bir şeyler yapar ya. <laughs> Arkadaşlar bununla ev açacağım. Sonra arkadaşlar bir yerde çalışacağım. Sonra bir yerde çalıştıktan sonra bir maaş kazanacağım. Haha. Ha, çok güzel gelecek. Bu arada diğer bölüm evimi yapacağız. Şöyle kazmamızı alalım. Anlatayım olayı. Bir dahaki bölüm evimi tanıtacak arkadaşım. Sonraki bölümde <clears throat> hani dükkanda çalışacağım. Orayı da göstereceğim. Dükkandan çalıştıktan sonra da başka bölümler yapacağız. Ha, çok güzel ya. Şöyle alalım. Ha, çok güzel be. Neyse 20 elmastı galiba. Ha, bir tane de elmas alayım ekstra olsun. Hatta 22 elmas alayım. <laughs> Ha, ne güzel hayat ya. Ohoho. Ha, şimdi buradan gideceğiz galiba. Dur nasıl gidecek? Dur şu kazmayı da bırakayım.
Şöyle galiba zıplayacağız. Böyle olmuyorsa zıplayacağız. Vay! Vah! Geldim. Aga, aga. Ne yaptın? Aga 22 elmas kazandım. Ha ha. Ha 22 elmas kazandım. Oo güzel. Aga sen evini yapacaksın değil mi bir dahaki bölümde? Tabii ki yapacağım oğlum. Yes. <laughs> Aha kazandım. Neyse sevinme. Videoyu bitireceğiz. Neyse videonun yarısını sen de yani bitireceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman hepinize görüşürüz. Ve bay bay. Mutlu kalın.